İlgili bilgiler aktarıyoruz. Mavi ve beyaz gökyüzünün iki tane hakim rengi. O yüzden
E, pardon. Öncelikle Sayın Kaymakamımız hoş geldiniz, Hasan Saskaya. Ee, Sayın Belediye Başkanımız Operatör Doktor Mehmet Özcan, hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Cengizhan Aktan Bey, hoş geldiniz. Ve çok değerli velilerimiz, hoş geldiniz. Hepimiz için çok büyük bir gurur ve onur. Özellikle burada olmamızda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Sayın Belediye Başkanımız Operatör Doktor Sayın Mehmet Özcan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, birçok olanak sağladılar burada çocukların e, izci kampına katılmaları için. Ve ben e, öncelikle sizlere izci liderlerimizi tanıtmak istiyorum. Sayın liderimiz Ali Milli. Sayın Milli, Sayın liderimiz Aysel Milli. Sayın liderimiz Sacide Çubuk. Sayın liderimiz Mürüvvet Buruk. Sayın liderimiz Alp Sarıca. Sayın liderimiz Müge Aydın. Evet. Şimdi e, hep birlikte ilk önce bir saygı duruşunda bulunacağız. Bir dakika süreyle. Hepinizi davet ediyorum.
Olacak. Ee, size bırakayım mı mikrofonu e, Sayın Liderim? Buyurun.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Velilerimiz, hoş geldiniz. Şimdi Trakya İzciler Birliği Derneği ve Keşan Belediyesi ile birlikte ortaklaşa düzenlediğimiz e, İzcilik kampımız, Keşan Belediyesi Yaz İzcilik kampımızla ilgili çocukların almış olduğu eğitimler sonucu izcilik andı ve izcilik yemin törenini gerçekleştireceğiz. İzciler, hazır mısınız?
Daima, daima, daima.
Duyamıyorum. İzciler,
Daima, daima, daima.
İzciler, izci olmak istiyor musunuz?
Evet, istiyoruz.
Niçin izci olmak istiyorsunuz?
Vatanıma karşı görevlerimi her zaman daha iyi başarabilmek ve başkalarına her zaman yardımda bulunabilmek için.
İzci sözünü biliyor musunuz?
Evet, biliyoruz.
İzci sözüne sadık kalacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet, tüm kalbimizle.
Ne zamana kadar?
Allah izin verirse daima.
Şimdi izci andımızı tekrar ediyoruz. Tanrı'ya ve vatanıma karşı
Tanrı'ya ve vatana karşı
vazifelerimi yerine getireceğime,
vazifelerimi yerine getireceğime,
başkalarına her zaman yardımda bulunacağıma,
başkalarına her zaman yardımda bulunacağıma,
kendimi bedence sağlam,
kendimi bedence sağlam, fikirce uyanık
fikirce uyanık ve ahlakça dürüst tutmak için
ve ahlakça dürüst tutmak için
elimden geleni yapacağıma
elimden geleni yapacağıma
şerefim üzerine and içerim.
şerefim üzerine and içerim.
Evet, şimdi sizler bu izci andıyla izci oldunuz. Sizlere fularlarınızı takmak üzere öncelikle Sayın Kaymakamım, e, izci e, Cansu, gel kardeşim buraya.
Buyurun Sayın. İzci Özlem Özüt, gel buraya. Sayın Belediye Başkanım Mehmet Hocam. İzci Selen.
Sen Cengiz'den bu tarafa.
Keşan Belediye Meclis Üyesi, Keşan Belediye Başkan Yardımcısı, Çevre Başkan Yardımcısı Ayşegül Aydın. Baran Aydın, buraya gelir misin? Baran. İzci liderlerimiz Aysel Milli, Seminay.
Ya. Eskilerden geldi.
İzci liderimiz Mürvet Buruk, Edası Buruk. Yağız. İzci liderimiz Sacide Çubuk. İzci liderimiz Alp Sarıca, Damla. Tebrik ederim. İzci liderimiz Müge Aydın, Gizem. Ben özellikle velilerimizden Gizem kardeşimiz için önemli bir alkış istiyorum. Gerçekten ailesiyle, velisiyle kendisi tek başına derneğimize muhteşem destekler oldu. Çalışmalar yaptı. Çok güçlü bir insan. İyi bir izci. Teşekkür ediyorum. Çalışmalarının bundan sonra sürmesini istiyorum. E, ben yine Tuğçe Karatepe'nin velisi e, Ömer Karatepe'yi buraya çağırmak istiyorum. Tuğçe buyur.
Ne dedi? Ne dedi?
Alıp gidiyor.
Evet, e, Sayın Başkanımız e, Operatör Doktor e, Mehmet Özcan'ı konuşma yapması için davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, değerli belediye mesai arkadaşlarım, sayın veliler, sevgili öğrencilerimiz ve çok kıymetli hocalarımız, öğretmenlerimiz. Birkaç gündür buralardasınız. Ee, ben epey bir süredir izcilik faaliyetlerinde Ali hocama yardımcı olmaya çalıştım. Yine de yardımcı olacağız. Belki başlangıçta bir aksaklığımız oldu ama bizden kaynaklanan şeyler değil. Sonuçta yardımcı arkadaşlarımız doğru bir mekanı burada ayarlamışlar. Onlara da tebrik ediyorum. Ha, bu arada bu kamp yerinin yetkilisine de buradan e, huzurunuzda sizler adına e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yani bayağı heyecanlandım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. E, sizler bizim neslimizsiniz. İyi bir şekilde yetişmeniz gelecekte ülkemizin, toplumumuzun daha iyi yerlerde olmasına sebep olacaktır. Basit bir olay olarak görmüyorum bunu. Bir şeyler öğrendiniz. Arkadaşlığı, dürüstlüğü, iffeti, vatan sevgisini, ülke sevgisini, e, Allah sevgisini öğrendiniz. Bunlar toplumu ayakta tutan değerlerdir. Değerli çocuklar, burada edindiğiniz, yaşınız daha küçük, bilgilerle ileride daha büyük bilgilerle donatılacaksınız. Ama elinizde sadece ülkeye sadakat, dürüstlük ve iffet kalacaktır. Bu kurallardan sakın ayrılmayın. Sizlere bu imkanları sağlayan hocalarınıza ben e, teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum Sayın Kaymakamım. Bizim için önemli şeyler bunlar. Bütün velilere de evlatlarını böyle bir kursta e, kampa gönderdikleri için buradan müteşekkiriz. Tabii evlattır bu, kolay gönderilmez. Korkanlar, çekinenler olmuştur. E, yedi kardeşimiz geri dönmüş e, kampta. Olabilir ama çoğunluk e, burada. Ben hepinize bir kere daha teşekkür ediyorum. Daha sonraki organizasyonlarda yine mümkün olduğu kadar belediyenin gücü oranında hocama ve ekibine izcilik faaliyetlerinde destek olmaya çalışacağım. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Kaymakam Bey, tamam. Ee, ben tekrar e, velilerimize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ama ben bu küçük izcilere de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sabırla, e, büyük bir gururla burada duruyorlar hala. Bravo size. Evet, e, ben Ali Hocama veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Veliler, hoş geldiniz tekrar. Ee, öncelikle ben bu kampımızın oluşmasında olanaklar sağlayan Sayın Belediye'mize ve Belediyemiz Başkanımız Sayın Mehmet Özcan'a teşekkür ediyorum. Ee, onlar olmasaydı biz bu ekibi burada oluşturamazdık. Yine burada izci liderlerimiz hepsi biraz önce sizlere tanıtıldı. Onlar bu sizlerin emaneti, göz bebeği, mücevherleri, onları sizin evinizde gibi bu doğa şartları içerisinde güvenle eğittiler, donattılar. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sizler de bizlere güvendiniz ve çocuklarınızı bizlere emanet ettiniz. Ve biz onların tırnağına taş gelmemesi için büyük mücadele verdik. İzciliğin bir sözü vardır. İzci her türlü şartlar altında neşeli ve güler yüzüdür. Neşemizden ve güler yüzümüzden denmeye devam ediyoruz. Her geçen gün yeni ailemize üyeler katılıyor. Burada geleceğimiz Türkçedir. Çok önemli bir eğitim faaliyetidir. Bunu önemsediğimiz için biz bu işin arkasında duruyoruz. Sizler de desteklerinizi lütfen bizden esirgemeyin. Çocuklar, sizlere teşekkür ediyorum sabrınız için. Muhteşem bir efor sarf ettiniz, performans gösterdiniz. An oldu susuz kaldık, an oldu yollarda yürüdük. Bazen yemeğimiz geç yapıldı ama bana olan güler yüzünüzü hiç eksik etmediniz. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum.
Takmak üzere ben e, Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Cengizhan Aktan'ı buraya tekrar davet ediyorum.
Buyurun efendim. Başkanım buyurun. Bunlar bizim çocuklar, yavru kurtlar Sayın Başkanım.
Başka? Ver ver.
Evet. Ee, gelir misin kızım? Çakmak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İzci söz, sözünün eridir. Şeref ve haysiyetini her şeyin üzerinde tutar. Beraber söylüyoruz. İzci sözünün eridir. Şeref ve haysiyetini her şeyin üzerinde tutar. İzci yurduna, milletine, ailesine ve izci liderlerine sadıktır. İzci yurduna, milletine, ailesine ve izci liderlerine sadıktır. İzci başkalarına yardımcı ve yararlı olur. İzci başkalarına yardımcı ve yararlı olur. İzci herkesin arkadaşı
İzci herkesin arkadaşı
ve bütün izcilerin kardeşidir.
ve bütün izcilerin kardeşidir.
İzci herkese karşı naziktir.
İzci herkese karşı naziktir.
İzci bitki ve hayvanları sever ve korur.
İzci bitki ve hayvanları sever ve korur.
İzci büyüklerinin sözünü dinler,
İzci büyüklerinin sözünü dinler,
küçüklerini sever ve korur.
küçüklerini sever ve korur.
İzci cesurdur.
İzci cesurdur.
Her türlü şartlar içinde
Her türlü şartlar içinde
neşeli ve güler yüzlüdür.
neşeli ve güler yüzlüdür.
İzci tutumludur.
İzci tutumludur.
İzci fikir, söz ve hareketlerinde
İzci fikir, söz ve hareketlerinde
açık ve dürüsttür.
açık ve dürüsttür.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir fotoğraf çekinelim.
Evet, e, hep verebilir miyiz Sayın Liderim hep birlikte?
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, e, Trakya izcileriyle birlikteyiz bugün Gökçetepe'de ve e, tabii ki yeminlerini de ettiler. E, izcilik e, fularlarını da fularları da e, taktılar e, kardeşlerimiz. Şimdi e, izcilik farklı bir e, olay diyelim e, ve e, izcilikte neler öğrendik hemen e, bir tanıyalım önce sizi.
Ben Sude Emine Yavuz, İstanbul'da yaşıyorum normalde. Yazları buraya geliyorum. Kamp olduğunu duydum, ben de katılmak istedim. Burada çadır kurmayı öğrendim. Sonra yedi kilometre yol falan yürüdük. Kamp yerimiz değişti ama biz gene de hala her şeyi başarabilmek için çalışıyoruz.
Evet, e, nasıl e, izcilik, nasıl bir e, duygu, arkadaşlık ortamı, neler daha çok yani çadır kurmayı öğreniyoruz. E, daha neler öğreniyoruz e, yaşam içerisinde buralarda?
Ee, zaten burada hem zor arkadaşlıklarımız oluyor hem güzel arkadaşlıklarımız oluyor. Çadır arkadaşlarımızla bazen tartışmalarımız olabiliyor. Ama biz gene de her şeyi en iyi şekilde yoluna koymaya çalışıyoruz.
Neden? Tartışma neden çıkıyor mesela? İşte bak burada.
Mesela yer kavgaları. Ben çadırın köşesinde yatacağım, sen ortada yatacaksın <laughs> falan.
<laughs>
Evet.
Yani iyi peki. Onlar e, geçici şeyler. E, tabii ki hayatta e, her şeyi öğrenmeye gerekiyor. Bir de seni tanıyalım.
Evet merhaba, ben Yağız Demirci. Keşan'da yaşıyoruz. İşte Karadenizliyiz. Ee, doğada hayatta kalmak aslında hani birazcık zorlayıcı ama sonunda başarabiliyoruz. Mesela gidip doğal kaynak sularından suyumuz olmadığında içebiliyoruz falan. Yani güzel, burada bir sürü şeyler öğrenebiliyoruz.
O zaman e, arkadaşlarına e, bir mesajın var mı? Yani senin yaş grubundaki arkadaşlarına, yani bu izcilikle ilgili e, yani her yıl herhalde olacak bu.
Yani eğer benim yaşımdan küçüklerse falan kaybolacaklarsa ilk önce izciliğe gelsinler ki hayatta kalmayı öğrenebilsinler.
Evet, izcilik güzel bir şey. E, kardeşimiz de yeni mi geldi? Gel bakayım, e, siz de buradaydınız. Gel bakalım hemen, e, siz de e, orada oturuyordum, bir tanıyalım sizi de.
Ben Gökçe Güler, Yekta Baydar'a gidiyorum. Yedeğe geçtim. Bir senedir izciyim. Ee,
Beş senedir.
ne?
Beş sene mi e, oldu izcilik yapıyoruz?
Yok, bir senedir.
Ha, bir senedir. Neler öğrendik?
Ee, çadır kurmayı öğrendim öncelikle. Sonra doğada yaşamayı. Doğada yaşamak çok zor öncelikle. Onu anladım.
Böyle aç kalıyoruz bazenleri. Aynen. Yemeklerimiz gecikiyor, sularımız gelmiyor.
Zaten izciliğin de artık şeyi bu yani, önemi bu yani.
Aynen, evet.
Aç kalacağız ama zoru başaracağız değil mi?
Evet.
Peki e, sen arkadaşlarına mesajın var mı e, izcilikle ilgili?
Yok.
Yok. Peki. Sen de izci misin?
Evet.
Ne zaman?
Bu izciliğimizin en küçük.
E, ha, en küçük izci bu.
Evet.
Vay, şimdi en küçük izciyi de bir tanıyalım bakalım. E, izci adı ne?
Hüseyin, Hüseyin soyadım Milli. Şey, iki, şey, iki senedir kampa gidiyorum.
Heh.
Çadır kurmasını çoktan öğrenmiştim.
İzci, e, şimdi Hüseyin dediler ki e, yemekleri sen yapıyormuşsun burada.
Yanmıyor.
Ah, niye öyle? Bak bana öyle dediler.
Yardım ediyorsun.
Evet, salataya yardım.
E, soğan, soğan patates doğruyormuşsun.
Ha, onu da yardım ediyorum.
E, yap tabii canım, izci dediğin her şey yapar, Allah Allah. <laughs> Peki e, buradan senin de e, arkadaşlarına önerin var mı izcilikle ilgili? Yani gelin siz de e, bu e, izciliğe katılın. Var mı?
Evet.
Katılsınlar mı?
Evet.
Evet dedi. Peki hadi bakalım e, size. Vallahi hep e, gördüğümüz kadarıyla küçük kardeşler. Gel abi ya. Necdet abi <laughs> burada izcileri tanıyor şimdi. Evet, e, izci nedir?
İzci e, doğada yaşamasını bilen e, ve e, bir e, şey izci doğada yaşamasını bilen bir e, topluluktur.
Diyor.
Yaşamasını öğrenen daha doğrusu. Yaşamasını burada yaşamayı öğreniyoruz.
Neler öğrendik?
Mesela e, nasıl desem açlık. Açlık çok kötü.
Aç kaldın mı?
Ya aç kaldım demeyeyim. E, şey burada böyle e, bir yemek beklerken bile çok sabırsızlanıyoruz. İyice acıkıyoruz. Sonra denize girince de iyice yorulunca daha çok yemek hırslanıyoruz. İyice iş yapıyoruz. Sonra akşama hapur hapur yiyoruz.
Sana ne, nasıl görev düşüyor e, izci?
Mesela biz doğadaki çöpleri topluyoruz e, hep beraber.
Hmm.
Sonra e, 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 doğadaki çöpleri top sonra buradaki taşları atıyoruz. E, bugün biliyorsunuz yemin vardı. Yemin töreni olduğu için de buradaki taşları attık. Çok çalıştık ve bunu başardık.
Hadi bakalım, bu akşam da güzel bir yemek sizi bekliyormuş. <laughs> Hadi size e, kolay gelsin diyelim. Senin mesajın var mıydı?
Yok.
Yok, senin olmadı. <laughs> Peki. Hayır.
Tamam. Ee, izci demek e, bütün zorluklara katlanabilen, iradeli, sabırlı, kendine güvenen çocuklar yetiştirmektir.
Ee, Türkiye'de böyle çocuklar lazım zaten. Acıyı, yokluğu, özlemi, sevgiyi, mutluluğu hep beraber yaşıyoruz burada. Hep beraber yaşadık. Onlara hayatı öğretiyoruz. Onlar da bizi dinliyorlar.
E, genel olarak e, biz de bir soru soralım e, sizlere. Tabii ki e, katılım nasıl? Yani izcilik, hani gördüğümüz kadarıyla çok faydalı bir e, eğitim bu çocuklarımız için, bilgilendirici. Yani e, hayattaki mücadeleyi, yokluğu, varlığı, aç kalmayı, susuz kalmayı, e, arkadaşlığı, doğayı korumayı burada e, öğrendiklerini gözlemledik. Yani sizin konuşmalarınızdan. E, katılım nasıl?
Katılım iyiydi, güzeldi. Ee, yaş gruplarına göre değişiyor. Yani yaşı biraz daha yukarı olan çocuklar, e, on iki on dört yaş grupları zorlanmıyor. Küçük yaş grupları zorlanıyordu. Ama katılım güzeldi yani.
Yaş grubu aslında e, çok da önemli değil. Yani e, on yaşında olan.
Şimdi bizim burada yaptığımız yaş grubu küçük yaş grubuydu. E, tabii liselerde, üniversitelerde farklı olduğu için biz burada ilk izcilik deneyimlerini yaşadıkları için e, zorlandık ama çok mutlu oldular. Gördüğünüz gibi ağlayarak ayrılıyoruz. Kalanlar kalıyor. Hepsi de bizim öğrencilerimiz, Ali Hocam'ın öğrencileri, benim öğrencilerim. Öyle yani, güzeldi.
Peki siz e, a- neyi öğretiyorsunuz? Hangi dersi veriyorsunuz öğrencilere?
Ee, şarkılar, şiirler, marşlar öğretiyoruz. Ee, ateşlerin ateş dansı yapıyoruz, ateş yakıyoruz, fıkralar, muhabbetler. Ee, herkesin bir kere özgüven sağlıyor çocukta. Yani çıkıyor kendini burada anlatıyor, arkadaşlarına önderlik yapıyor. Yemek sırasına geçiyor, sabrı öğreniyor. Yani onları öğretiyoruz.
Peki. Peki.